Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz ve bu videoda çok güzel bir şey var. İlk olarak bak bunu bir göstereyim. Hatırlıyorsanız bir peygamber devesi bulmuştuk dışarıda. Ben demiştim bu dişi peygamber devesi. Bu yumurta, yani aslında orijinal ismi O T K oluyor. O T K koyacak ve bu böyle ışık altında bir göstereyim. Çok güzel bir şey yani. Doğada mucize olarak bile geçiyor yani. Böyle yakından bir net bir şekilde göstereyim. Ama bunun asıl özelliği bunlar sadece normal bir yumurta değil. Bunlar aslında yani O T K dediğimiz e, yumurta olan bu gördüğünüz gibi bir sürü küçük odalara ayrılıyor. Ve bu bunu peygamber develeri dışarıdaki ağaçların ya da e, böyle gizli saklı bir yere koyuyorlar. Ve bunlar o kadar güçlü bir şey ki yani elinizle bastırmayın aslında. Ben de bastırmak istemiyorum. Ama kısa bir göstermek istiyorum. Başta yumuşak oluyor, sertleşiyor. Bayağı sert yani bu. Bu yumurta küçük odalar var. Bunun içinde yani kırk ve altmış peygamber deve yavrusu arası e, çıkacak. Ve bunlar e, bu odaların içinde gelişiyorlar, büyüyorlar. Sıcak hava oldu mu daha hızlı büyüyorlar. Ve burada kalıyorlar yumurtadan çıkana kadar. Bak şimdi e, senenin sonuna geldik. Peygamber develer yumurtalarını koyuyorlar şimdi. Ve seneye havalar ısınmaya başladığı zaman yani altı aya kadar bile bunun içinde kal- kalıyorlar. Bunların gelişme süresi bayağı değişik. Çünkü bunlar iki üç ayda da sıcak havada tutarsanız hızlı çıkabilir ama altı ayda sürebilir. Bunlar senenin sonuna koydukları için havalar yine ısınana kadar beş altı ay geçiyor. Bu yüzden bunlar çok güvenli. Soğuk havadan da koruyorlar. Ve bunu göstermek istedim size, bir update olsun. Bu konu bu olacak. Bunu diyelim ki yumurta, yani böyle bir şey dışarıda gördünüz ya da böyle bir şey siz kendi peygamber deveniz e, yaptı. Bunu ne yapacaksınız? Nasıl bakacaksınız? Bu yavruları nasıl, e, o kadar çok yavru var ya, onları nasıl besleyeceksiniz? Böyle bir kısa video çekmek istedim size anlatmak için. Ama burada göstereyim. Bunlarda da fokus. Tamam. Bunlarda da bayağı değişimler oldu. Buna yeni ev yaptık. Işık da taktım da ışık çok dandik çıktı. Böyle mağarası var. Havalar soğuduğu için ısıtma kablosu koydum bu araya. Buradan iki taraflı ısınıyorlar. Buna da biraz dandikti. Bunu da şey yaptık. Düzelttik biraz. Burada kablonun sıcaklığı geldiği duvara yaslanmış. Bu da çoğu zaman orada duruyordu. Buraya da yeni bir tür gelecek. Daha söylemiyorum. Bunu boşalttım. Pitonlarımız şu an burada iki tane piton duruyor. Ve bunu da niye çekmedim bilmiyorum ama tarantulamıza da çok aa, kaçtı ya. Şuradan girdi gördüyseniz. Işıkta göstereyim. Buna da çok efsane bir ev yapmadık mı ya? Buraya komple kazmış. Bu altına saklanıyor. Ama evi bu şekil. Bence efsane olmuş. Burada tarantulamız.
Burada da klasik peygamber devesi var zaten. Ve bunu yumurtlayan, yani yumurtlayan diyorum da doğru mu bilmiyorum böyle denmesi. Bunu koyan peygamber devemiz, yani bulduğumuz peygamber devesi maalesef öldü. O yüzden bununla devam edeceğiz. Tamam, böyle klasik getirdik spreyimizi. Şimdi yanlış yerde tarantulamıza biraz nem yapalım. Su içebilsin. Çünkü bu duvardan nemini alıyor biliyorsunuz tabii. Ve çok önemli, öteki videolarda aşağıya nehir yaptık yani. Böyle iyi. Buradan içebilir. Bunu Amerikan bir YouTuber yapıyor. Yani İngilizce bir tane YouTube'cu. Sadece watering my tarantulas diyor. Yani tarantulalarıma su veriyorum. Ve adam o kadar ünlü oldu ki sadece bu videolarda. Yani böyle videolarla çekerek. Ve bunu ben şimdi peygamber devemize verelim. Buradan görüyorsunuz. Bu acıkmış gibi, buna yemek de verebiliriz. Böyle koyayım siz de görün. Üstüne yaptığım zaman kanatlarından şey yapabiliyor. Ellerinden tutarak içebiliyor. Tuttu mu? Kriket kaçmaya çalışıyor. Hadi aslanım hadi. Tutmaya çalışıyor da peygamber devesi ayağını sağlam sabitleyemedi. Ama peygamber devemiz deri atacak gibi. Bakarsanız burası öyle bir beyazlaşmış ki yani kesin deri atacak yakın zamanda. Ve asıl konuya geçelim. Asıl konumuz buydu aslında. Bunu nasıl hazırlayabiliriz? Ve aklıma gelen, çünkü e, kutu seçerken de mesela teraryumlar var. Bunları asla koyamayın çünkü yavrular o kadar küçük oluyor ki buradan rahatça çıkabilir. Aslında bundan çıkamaz ama bu da çok büyük. Çünkü e, yavruları hem küçük olması lazım hem çok güvenli olması lazım ve delikleri küçük olması lazım kaçamasınlar. Çünkü o kadar küçük yavrular oluyor ki bu yavruları takip etmek için en önemlisi. Çünkü e, bunlar bunlara yemek bulmak çok zor yani. Bunu büyüt, yani bunları beslemek isteyenler için diyorum. Bunlara çok zor yemek bulursunuz. Çünkü e, bu yavrular sadece benim bildiğim meyvesini yiyor. Başka e, yemekleri bilen varsa yorumlara tabi yazabilir. Ama benim aklıma gelen bu geldi aklıma. Bunu peygamber devemize alırken, bunu alırken bize vermişlerdi. Bunu kullanabiliriz aslında çünkü küçük. Bunu tavana çıkarsak böyle. Ha, bunu da söylemeyi unuttum. Koyarken yumurtayı böyle koyun ya da böyle koyun. Yani bu yukarıda olsun ki, dur bunu koyun böyle. Bu yukarıda olsun ki çünkü bunlar çıkarken aşağı deri atarmış gibi aşağı doğru çıkıyorlar. Yani böyle koyarsanız buradan çıkarken yumuşak olurlar ya başta deri atarken de çıkarken ezilirler, ölürler. Yani kendi Güçlü, kendi gövdelerinden ezilirler. O kadar yumuşak ki böyle yere yapışır. O yüzden hep böyle yapın ki yavaş yavaş tek tek çıkabilsinler. Ve bu ideal bence. Bunu buraya tavana yapıştırsam, bunu boşaltsam burada durabilir yani size göstermek için. Yani benim planladığım böyle bir şey. Küçültüp koyacağım. Buradan çıkıp hem bu odunda bunu kesmemiz lazım tabii. Keserken de dikkatli olmamız lazım. Ve bunu da böyle koyacağız. Ya da böyle bir kutu kullanabiliriz. Bunu da temizleyince. Bu da çünkü delikleri var ve takip edebiliyorsunuz. Arkadaşlar biraz düşündüm de ama sanki bu biraz mantıksız geldi bana. Çünkü yani bunu kullansak sadece böyle kullanabiliriz. Bunu temizleyip yani böyle koysam, bu bunları buraya yapıştırsam. Çünkü böyle koysam burada tutunacak yer yok yavrular için. Düşerler, ölürler. Burada görüyorsunuz, burada hava almaları için delikleri var. Ya sadece böyle kullanabilirim. Ya da direkt bunu kullanayım. Yani bu sanki daha mantıklı gibi. Bunu kesip buraya koyacağız. Yani bu daha mantıklı. Yani bunu hazırlayacağız. Ama bir gün bir, bir şey deneyelim. Videolarda hep su sıkıyorlar ya hayvanlara. Ben de bir reaksiyonları görmek istiyorum bizim yılanların. Bunlara su sıkınca. Bak. Yemek vereceğimmiş gibi gelecek ya şimdi. Gelmedi. Zıplamayı mı bekliyor, ne yapıyor? Ama buna bak, bu da aç. Nasıl da efsane durmuyor mu? Bir de bunda da yapalım aynısını. Bu kaçtı direkt. Biraz sıkayım, buradan içer biraz. Yani bunu denemek istedim kısa. Yani toplam konuya bakacak olursak sadece e, video bu kadar. Çünkü daha yavruların olmadığı için düşüyordu. Düşünsene böyle ölüyormuş. Daha yavruların çıkmadığı için tam gösteremiyoruz ama beni Instagram'da takip edenler ya da Instagram'da bakanlar eskiden bunları e, ben üretmiştim. Oradan bakabilir onu nasıl e, yani bunları nasıl içinden çıktığını ve küçük hallerini görebilirler oradan. Bayağı bir sayıda çünkü üretmiştim bunları. Ama bu videoluk yani sadece kısa anlatmak istediğim konular buydu. Yani biz siz böyle bir şey bulursanız sıcak havada tutarsanız iki üç ay arasında çıkar. Ama biraz daha soğuk bir ortamda kalırsa beş altı ay sürer ve doğurduktan, yani doğurduktan sonra diyorum, ve yumurtadan çıktıktan sonra bunlara meyvesini verebilirsiniz. Başka bilen varsa yorumlara tabi yazabilir. Ama bu videoya baktığınız için teşekkür ederim.